Hasta mı oldu?
Evet.
Ay getir hemen iğne yapalım. Önce bir kontrol edelim. Neyi varmış? Ateşi var mı?
Evet.
Bak bakalım ateşine.
Ateş şey var mı?
Ay yanıyor. Ne yapacağız Hüma? Öp bakalım, belki iyileşir, uyanır. Ay uyanmıyor.
Hadi.
Ama çok örtmüşsün üstünü. Biraz açalım. Evet. Ne veriyorsun sen şimdi ona? O ne?
Gigi.
Köpek onu ısırır ama. Ay ya sen ne yapıyorsun?
Çok iş.
Aa, çok örtmeyin üstünü ama. Hasta zaten o. Çok çok ateşi çıkar. Yazel bence biraz şurup verelim. Burada şurubu. Şu sarı şeyin içinde değil mi? Ay burada da neler var? Her şey var burada da ya. Hüma'ya balaya bak. O da girmiş. Buralara bak. Yazel bunlar ne burada? Her şeyi içine atmışsın. Kaldır onu. Hemen şurubunu mu veriyorsun?
Evet.
Onda mı verilir şurup Yazel? Tarak ama o.
Evet.
Hüma sen ne veriyorsun ona? Çorba mı yapacaksın? O ne?
Ben
Hüma o ne? Bize anlatır mısın ne olduğunu?
bak, bak köpek oluyor.
Aa, İyileşti mi Hüma? Bakalım ateşi var mı hala?
Bu çiğ.
Çok ateşi var.
Ay bu yalan yapıyor.
Kafasını açın. Ne o?
Bu yalan yapıyor.
Ay çok ateşi var ama Yazel. Ne yapacağız? Ambulansı mı arasak, ne yapsak? Hüma ambulansı arıyor galiba. Hüma ambulansı ara bakalım. Hadi Hüma. Ambulansı ara da gelsin hemen. Hüma da telefon.
Anne.
Hadi ara Hüma hemen ambulansı.
Neden?
Çağır hemen ambulansı. Çabuk gelsin. Bebeğimiz hastalandı bebeğimiz. Çok hasta şu anda. Üstünü açalım biraz. Evet. Evet çok sıcak. Ama elindeki şurup mu? Şimdi Yazel biz bu bebeği hastaneye götürelim. Sen de... Ay bakayım. Ay yazık. Çok ateşi var.
Burada bir bişi.
Ateşi varken üstünü örtmemen gerekiyor.
Anne burada bir bişi. Anne bak burada bir bişi.
Ama köpek o. Küçük köpek o. Çok tatlıymış ya. Bakalım mı küçük köpüşüne? Bakar mısınız? Küçücük ama çok tatlı. Bunu buraya koyalım. Burada dursun. Şurada dursun. Biz şimdi bebeğimizle ilgilenmemiz lazım. Bebeğimizin ateşi var. Hüma hemen ambulansı ara sen. Ambulans gelsin. Arkada da bala ağlıyor. Hadi Hüma ara bakalım.
Ben ötürüyorum.
Aradın mı?
Ben arada.
Hadi geliyor mu ambulans?
Nerede?
Tamam.
Baba.
Aradın mı?
Baba.
Bay bay mı yapıyorsun ambulansı Hüma? Hmm, tamam. Aferin sana. Ne oldu Yazel? Hala ateşi var mı?
Evet.
<gasps> Evet yanıyor bu kız Yazel. Ay Hüma, şapşal kız seni. Onu ne yapıyorsun sen? Aa, hadi Yazel sen bir şeyler yap şu çocuğa. Islak mendille silmelisin. Evet evet ıslak mendille sil. Evet ıslak mendille sil kafasını.
Alo. Alo.
Hadi Yazel hadi.
Anne. Ne?
Hüma sen kim arıyorsun?
Anne.
Yazel dondurma mı yedi senin bebeğin?
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Hastane gidiyor.
Ama hastaneye gidemeyiz.
Neden?
Çünkü onun kimliği yok.
Neden?
Çünkü gidemeyiz.
Çiçeği.
Sen bence onu şimdi iyileştirebilirsin.
E, e, kokasına.
Ben.
Hüma sen ne yapıyorsun Hüma? O ne?
Sana.
Aa, ama su yok içinde. Su yok içinde. Su koyamayız şu anda ona çünkü her yer köpük oluyor.
Bak.
Evet, sen neden üstünü çıkardın Hüma? Sıcak mı?
Nada.
Hmm.
Ben hasta.
E ne yapacağız?
Bana bu da çok hasta.
Hasta değil, iyileşmiş. Sen bunu ne yapmasın böyle?
Yeni yaptım.
Bütün ıslak mendilleri bitirmişsin Yazel. Uyanmış işte, ateşi yok. Bence sen onu uyut. Bize bay bay yap. Öpücük at. Öpücük at bize.